Değerli bürokratlar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi öncelikle uluslararası sözleşmeler konusuna dikkat çekmek istiyorum. Zühtü Bey burada dinlerse çok da mutlu olacağım.
Ya ben askerlik yaptım ben. Lütfen bir lavaboya gitme ihtiyacımız da olabilir değil mi?
Yani
Bir insanız yani. Yapmayın ya. Askerlik yapmayacağız herhalde.
şöyle dedi ki Zühtü Bey konuşmasında konjektürel olarak imzaladık, konjektürel olarak da çıktık. Öncelikle bir bireyin yaşam hakkı, kadının yaşam hakkı, çocuğun yaşam hakkı ya da anayasada işkence görmeme hakkı konjektüre bağlı olmaz. Bu hak ihlalleri de konjektüre göre giderelim, konjektüre göre gidermekten vazgeçelim demek de olmaz. Uluslararası sözleşmelerden bu gerekçelerle imzalanması ya da çıkılması da dış politikadaki ciddiyetsizlik ve samimiyetsiz anlayışın da aslında burada itirafıdır. Bunun da altını çizmek isterim. Yine bu uygun bulma kanunundan bahsedeceğim. İstanbul Sözleşmesi'nden tabii ki 2 dakikada çıktık dendi. O zaman şu mu olacak? Parlamentonun iradesi ya da parlamentoda kabul edilmiş bir kanunun hiçbir nazara itibara alınmayacak. İstanbul Sözleşmesi uluslararası bir sözleşmeydi. Avrupa Konseyi üyesi, kurucu üyesiyiz. İmzaladık. İmzalanmasından dolayı da övünçle ve neredeyse havai fişek gösterileri ve halaylarla kutlanacaktı. Bir orası eksik kaldı zaten. Ondan sonra meclise geldi. Mecliste komisyon toplandı. Komisyon sonrası Meclis Genel Kurulu'na geldi ve 6251 sayılı uygun bulma kanunuyla İstanbul Sözleşmesi yürürlüğe girdi. Şimdi hal böyle iken Cumhurbaşkanlığı kararnamesi dediniz Sayın Başkanım, Cumhurbaşkanlığı kararıdır. Bir kanun hakkında Cumhurbaşkanlığı kararı verilebilir mi? Bunu da burada tartışmak gerekir, konuşmak gerekir diye düşünüyorum. Verilemeyeceği de zaten hukuken de ortaya çıkacak. Yine Sayın Öznur Çalık az önce dedi ki hangi gerekçe dediğini de aslında sormak da isterim. Onu Başbakan imzalamadı, Ahmet Davutoğlu imzaladı dedi. Yani Dışişleri Bakanımız da o dönemde Ahmet Davutoğlu. Dışişleri Bakanı...
Sayın Başkan, sözünüzü kesmek amacıyla değil, kayıt dışında Şenol Hanım Cumhurbaşkanı imzaladı dediği için ben bir düzeltme yapmak adına söyledim. Yoksa o dönem bizim Dışişleri Bakanımızdı ve Avrupa Konseyi İstanbul'da toplanmıştı.
Şöyle, tabii ki. Yani çünkü komisyon tutanaklarına da baktım.
Dışişleri Bakanları'nın toplantısında imzaya açıldı. Dönemin Dışişleri Bakanı da Sayın Davutoğlu'ydu. Yoksa herhangi bir kasıt yok.
Şöyle Dışişleri Bakanı imzalamış olabilir.
Düzeltme amacıyla söyledim.
Neticede Bakanlar Kurulu kararı ve Başbakanın haberi olmadan, onayı olmadan, Bakanlar Kurulu'nun bilgisi ve onayı dışında
Ha,
Onu söylemiyor zaten.
imzalanmış olmaması.
imzanın sahibini söylüyorum ben.
Yani çünkü hani merak ettim, komisyonda siz Dışişleri Bakanı'na sonsuz teşekkürlerinizi ifade etmişsiniz. O nedenle merak ettiğim için ayrıca sormak gereği de hissettim. Şimdi Araştırma Komisyonu raporundan bahsedildi. Gerçekten ben komisyon raporunu çok dikkatle izledim, okudum, inceledim. Ve acaba ben mi yanlış gördüm? Çünkü çok kalın bir rapor olduğu için gözümden de kaçmış olabilir diye komisyon üyesi arkadaşlarıma da bir bakın dedim. Onlar da gör, hani dediniz ya, bu kanun komisyon raporundan sonra komisyon raporunu doğrultusunda ondan yola çıkarak hazırlandı. Ama komisyon raporunun hiçbir yerinde mevcut Türk Ceza Kanunu'ndaki işte tehdit, şiddet, kasten öldürmek gibi suçlarda öngörülen cezalar düşük. O nedenle bu cezaların yükseltilmesi gerekir diye bir öneri, öngörü, tespite rastlamadım. Varsa bir yanlışım lütfen düzeltin. Onun dışında başka bir şey daha gördüm. Sincan cezaevi bu kanunda olmayan, az önce Sayın Aysu Vekilimin de bahsettiği konuyu için Sincan cezaevi görüşmelerinde komisyon üyeleri şunu söylüyor. Yani orada o dönemde de Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer siyasi partilerin milletvekilleri komisyondan çekilmişlerdi. Sadece Milliyetçi Hareket Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin temsilcileri vardı. Aynen ifadesi. Ceza yargılamasında ceza indirimlerini içeren maddelerin ve haksız tahrik indirimi uygulamaları hakkında uygulayıcıların kapasitesini geliştirmesi yönelik çalışmalar. Yani haksız tahrikten bahsediyor. Ama bu kanunda ceza miktarı az demiyor <clears throat> ama haksız tahrikten bahsediyor ama bu kanunda haksız tahrik yok. Şimdi
635. sayfa.
ben konuşayım Öznur Hanım da sonra cevap verirsiniz.
Hayır, hemen siz kendiniz düzeltirsiniz diye söylüyorum.
Şöyle Öznur Hanım, isterseniz ben konuşayım, bitireyim.
635 4 4'e 3.
Ondan sonra ben suçlayıcı, yanlış değil.
Ama yanlışı düzeltiyorum. Bakın hiç ben siz...
Ben göremedim, varsa düzeltin dedim ama lütfen konuşmam bittikten sonra düzeltin.
Tamam.
Evet, kanun metnine baktık. Kanun metninde indirim sebeplerinden bahsediliyor. İşte diyor ki takdiri indirim nedenleri kararda gerekçeleriyle gösterilir. Gerekçeleri eklenmiş. Ben hukukçuyum, avukatım, çok uzun yıllarda avukatlık yaptım. Ya zaten mahkeme kararları gerekçeli olur. Gerekçesiz olması bozma nedenidir. Yani buraya gerekçe gösterilir demenin pratikteki faydasını ve bunun gerekçeleriyle kelimesinin eklenmesinin de neden gerek duyulduğunu da merak ediyorum. Bu konuda da açıklık getirirseniz sevinirim. Şimdi buradan sormak istiyorum. Kasten yaralamanın suçunda sorun kasten yaralamanın alt sınırının 4 ay olması mıdır? Kasten yaralamada alt sınır 6 aya çıkartılınca sorun ortadan kaldırılacak mı?
2 ay artırılmakla sorun ortadan kaldırılacak mı? Ya da eziyet suçu düzenlenmiş. Yani eziyet suçunun ya da kadına karşı şiddetin, kadına karşı eziyetin ve bu eziyet içerikli suçların ortadan kaldırılmasındaki sorun eziyet suçunun alt sınırının 2 yıl olması mıdır? 6 ay uzatılınca eziyet suçu ortadan kalkacak ya da bunu işleyen failler aman cezanın alt sınırı 2 ay artırılmış, aman 6 ay artırılmış, ben bu suçu bir daha işlemeyeyim diyecek mi? Yani bir caydırıcılığı olacak mı? Şimdi bu neyi getirecek bu biliyor musunuz? Zaten kadına karşı işlenen suçlarda cezasızlık konusunda ciddi bir toplumda algı vardır. Ve 4 ayı 6 aya çıkarmak bu suçu önlemeyeceği için cezasızlık algısını da güçlendirecektir ve en tehlikelisi de aslında budur. Asıl sorun cezaların miktarı değildir aslında. İnfaz sisteminden kaynaklanan sorunlar vardır. İnfaz sistemindeki o kurumları, kuralları kadına karşı işlenen suçlarda uygulanmaz diyerek bir cümle eklediğimizde aslında birçok sorunu ortadan kaldırmaya bir adım daha fazla yaklaşmış olacağız diye düşünüyorum. Uzlaşma sadece ısrarlı takipte olmaz diye bir düzenleme gelmiş. Peki kadının kasten öldürülmesi uzlaşma sınırı dışında ama tehdit, ne bileyim eziyet, bunlar neden uzlaşma içerisinde değerlendiriliyor? Neden kadına karşı işlenen, madem az önce siz de kabul ettiniz, bu kanun tam da bunun için getirildi dediniz. Kadın olduğu için, kadına karşı sırf kadın olduğu için işlenen suçların yaptırıma bağlanması, özel suç kapsamına alınması dediğimde evet bu kanun tam da o dediniz. Peki neden o zaman şunu yazmıyoruz oraya? Kadına karşı işlenen suç, kadın olduğu için işlenen suçlar uzlaşma kapsamı dışındadır desek daha kapsayıcı olmaz mı? Bunu da önermek, bunu da ifade etmek isterim. Yine arkadaşlarım maddeler üzerinde uzun uzun konuştular, uzun uzun ifade ettiler. Israrlı takibin Türk Ceza Kanunu'nda özel bir suç olarak düzenlenmesi gerçekten olumlu. Ama düzenleniyormuş gibi yapmak tehlikeli. Neden tehlikeli? Israrlı takibe bakıyorsunuz. Israrlı takibi sadece fiziki takip etmek ya da haberleşme, iletişim araçlarıyla rahatsız etmek olarak algılanıyor. Ve düzenlendiği yer, Sayın Aysu Vekilimin de ifade ettiği gibi hürriyet tahdidi ya da ona ilişkin suçlar. Peki neden? Eziyetin alt sınırı 2 yıl 6 ay diyorsunuz. Israrlı takip sadece takip etmek, sadece basında ya da sosyal medya ya da iletişim araçlarıyla ya da üçüncü kişilerle yapılan bir şey değildir. Sonucu can kaybına, kadının öldürülmesine kadar giden bir süreçtir. Can alan, can almaya giden bir süreçtir. O nedenle bunun eziyeti 2 yıl 6 ay düzenleyip ısrarlı takibi 6 ay alt sınırla düzenlemek az önce ifade ettiğim toplumdaki cezasızlık algısını güçlendirecek bir başka husustur. Yine ısrarlı takibin nitelikli hallerinden bahsedilmiş. Bu nitelikli hallerde bakıyoruz saydıklarımıza ama aslında nitelikli olması gereken birçok düzenlemenin burada olmadığını da görüyoruz. Peki nedir bunlar? Örneğin ısrarlı takibin mükerrer olması, ağırlaştırıcı ya da özellikli ya da nitelikli halde düzenlenmemiş. Hatırlayın Tuğba Aslan davası. Tuğba Aslan da neydi? 23 kez koruma talebiyle şikayetçi olunmuş. Ama her biri ayrı ayrı değerlendirilmiş ve Tuğba Aslan o 23 kez koruma talebinde bulunduğu, şikayetçi olduğu fail tarafından katledilmiş. Mükerrerlik neden nitelikli halde sayılmamış? Bunu da sormak istiyorum. Yine kasten öldürme ya da kasten yaralama suçlarında çocuğun yanında ya da çocuğun bulunduğu ortamda işlenmesi neden nitelikli hale getirilmemiş? Bunun içinde sayılmamış. Bunu da sormak istiyorum. Hatırlayın, biz bunu daha çok yakından yaşadık. Ben Denizli'de kendi hemşerim çocuğunun gözü önünde katledildi. Boğazı kesildi. Peki bu ağırlaştırıcı sebep olmamalı mı sizce? Bunu da burada bir eksiklik olarak değerlendiriyoruz ve bunun da bu nitelikli haline eklenmesi gerektiğini ifade etmek isterim. Peki başka ne olabilir? Israrlı takip dediğimizde ısrarlı takipte deniyor ki işte çocuğa ya da ayrılık kararı verilen veya boşandığı eşe diyor. Oysa 6284 sayılı kanun birlikte yaşayan nikahsız birliktelikleri de, örneğin imam nikahlıysa boşandığı eş değil, birlikte yaşadığı eş değil. Peki buna yönelik ısrarlı takibi suç saymayacak mıyız?
Burada bu da eksik. Ya da hiçbir kan bağı, birliktelik bağı yok ve ısrarlı takip konusu gündeme geldiğinde bunları sayarken yani bu eksiklikler giderilmesi gerekmiyor mu? Hani az önce dedik ya usul tartışmasında maddelere geçmeliyiz, maddeleri uzun uzun tartışmalıyız derken işte bizler bu eksikleri burada dile getirmek ve ortak akıl ile istişareyle Filiz Hanım da söylediği gibi eksikleri ortadan kaldırabilirdik. O nedenle bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Caydırıcılıktan bahsettim az önce. Gerçekten hani caydırıcı olması için ne ısrarlı takibin, ne kadına yönelik bir şiddetin, eziyetin, tehdidin ya da kasten öldürmenin aslında bir caydırıcılığa ilişkin bir amaç güttüğünü biz bu maddelerde görmüyoruz. Ne görüyoruz? Sanıyorum, hani az önce biraz buna da itiraz edebilirsiniz. İstanbul Sözleşmesi'nden geçtiğimiz yıl 20 Mart'ta az önce anlattığım gerekçelerle hukuksuz bir şekilde bir tek meclisin iradesini bir tek kişinin iradesiyle yok saydıktan sonra bir pişmanlık olmuş. Bu pişmanlığı bir nebze olsun ortadan giderebilmek için de hadi bu teklifi hazırlayalım denmiş. Bu teklif ne şu komisyon raporunu için, bu komisyon raporunu bu kadar emeğin, bu kadar kalın düzenlemenin ki 500 küsur civarında bir öneri var galiba dosyada yanlış hatırlamıyorsam. Yani tek tek sayısal olarak ama 500'ün üzerindeydi. Sayarken fark etmiştim. Buna yönelik hiçbir önerinin caydırıcı olma noktasında hayata geçirilebileceği bir teklif değil. Bu teklif sadece ve sadece mış gibi yapılan ve sorunun kadına yönelik suçlarda, şiddet ve kadın cinayetlerinde sadece ve sadece pansuman tedavisi uygulayacak bir pansuman kanun teklifidir. Oysa biz artık pansuman tekliflerle oyalanmak istemiyoruz. Neden? Çünkü bir insanın, bir kadının canı sadece pansuman kanun tekliflere emanet edilemeyecek kadar önemlidir. Anayasal hakların ihlalinin önüne geçmek istiyorsak ve gerçekten samimice kadına yönelik suçların önlenmesi ve sizin deyiminizle sıfır tolerans noktasına getirmek istiyorsak inanın bu kanun teklifi bu amacımıza hizmet etmiyor. O nedenle bir Dönüşümünü de gerektirir ki zaten Öznur Hanım da bunu ifade etti. Bir zihniyet dönüşümünü de gerektirir. Bu zihniyet dönüşümü için de bizim aslında çok daha geniş, çok daha ayrıntılı, çok daha uzlaşı içerisinde bir çalışma yürütmemiz gerekir. Ama bu kanun teklifinin bunlardan uzak olduğunu ve hiçbir şekilde ne kadına karşı şiddetin, kadına yönelik suçların ne de kadın cinayetlerinin önüne geçmeyi, bırakın önüne geçmeyi, çözüm üretmeyi hiçbir şekilde bir yaptırım gücüne sahip olmayacağı açıktır. Hiçbir erkek ben kasten yaralamada 4 ay ceza alacaktım, şimdi aman 6 ay alacağım, ben bir daha bunu yapmayayım demeyecektir. Çünkü bu bir yaptırım değildir. İnfaz düzenlemeleri kadına karşı işlenen suçlarda uygulanmaz hükmü getirilmediği sürece bu teklifin hiçbir önemi, yani öyle demeyeyim, ısrarlı takibi suç olması evet önemli, hiçbir önemi demeyeyim. Sonuç olarak sonuca ulaşması, amaca ulaşmasının mümkün olmadığını ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum.